Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, buradan şimdiden ilk önce bir güzel bir konuşma yapalım. Evet, kanalımızın aboneleri artmış. Şimdiden onlara, takip edenlere, abone olanlara, izleyenlere, beğenenlere artık teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere zaten arka arkaya atıyorum videoları. Bugün günlerden çarşamba, dün işte videomuzu attım. Dün biraz görüntüsü kötü oldu videonun. O bakımdan kusura bakmayın. Evet, bugün de güzel bölüm. Şöyle güzel bir hanımefendiyle kaldığımız yerden, Kudüs'ten devam ediyoruz. Diğer bölümü de çekip atacağım. Onu da yarın muhtemelen gelir. Yani yarın Kudüs'ü falan bitiririz diye düşünüyorum. Zaten burada oynayacağız. Evet, episodu başlatalım. Yani yarın Kudüs'ü bitireceğiz diye düşünüyorum. Cumartesi günü Moskova'ya ilk bölüm başlayabilirim. Yani normalde bu kadar aktif olmuyorum kanalda. Çok arka arka atıyorum bu aralar videoyu. Müsaitim. Yani müsait olmadığım günler, yani gün dediğim yani şöyle yeri gelir bir ay falan video hiç gelmez. Belki 2 ay, yani öncelere bakarsanız video yükleme tarihlerine bakarsanız yani bir iki ay kadar falan yani o civarda, evet tabi. Yani çekmedip çekip atmadığım oluyor.
This is it. Any closer and those AA guns will tear me up.
Wouldn't want to scratch your paint job.
Bir de mevzu şu.
We get inside the power plant.
Ben çok yani bu Jerusalem diyor, İsrail demiş galiba.
Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Yani mevzu şu.
Copy that, Alpha.
Ben çok benzetemedim abi Kudüs'e ya.
Stay close, Doctor.
Yani filmde Kudüs çok farklı bir yer. Ama benzetemedim, çok bir farklı bir yerden bakmışlar. Ne bileyim, çok tuhaf yapmışlar burayı. Ve zombi yoğunluğu burada da çok daha fazla.
Another day in fucking paradise.
Get behind us, Doc. Okay.
Bayağı kalabalık onu söyleyeyim.
Look out for the lurker.
We're seeing a lot of action.
Refugees. They were headed for the city.
Öldürün abi. Tamam abi, işte İsrail'deyiz. İsrail bayrağı var. Ölmüyor lan. Vay anasını arkadaş ya. Evet, buradan mı geçiş yapacağız? Nerede abi? Ha, geldi mi? Tamam. Açalım.
Everybody move! We've got Zeds in the plant.
Uzaktan da çok bu mermiler şey yapmıyor ya.
Alpha, they're on to you. Multiple swarms inbound.
Siz söyleyin. İşlemiyor abi.
How can I help?
Get your ass inside and stay low.
Ne oldu?
Okay, okay.
Saldırı olacak tekrardan. Bir baskın yiyeceğiz şimdi buraya.
This'll keep the Zeke out.
Onu buraya mı kurabiliyorum? Sirenler çalmaya başladı.
We got a 50 cal.
Şuradakini alayım abi, ne olur ne olmaz.
Nice piece of gear.
Nereden? O boss geldi.
Put down that bull.
Buradan mı çıkacaklar? Nereden geliyor abi?
They're coming through the dam!
Oo.
I think I can start the turbines from here.
And?
No, the turbines will act like a giant blender.
Make it happen!
I'm on it.
You're pissing me off!
I see a hazmat. Hazmat down.
One after another.
Şey silah normal tabancayı kullanıyorum valla.
Reload!
O kapıya saldırıyorlar.
They're trying to get in!
Come on, bitches!
Oo, abi ne oluyor?
They're all over the gate!
Want me? Come get me!
Üstten geliyorlar. Silah doldur.
You shot me!
Reload!
Eyvah, zehirli geliyor.
I'm on a tear!
Abi arkamdakini öldürsenize. Ben bir can basayım, ne olur ne olmaz.
Okay, I'm ready.
İleride duvarda
Yes! Turbines online!
kullanmışlar.
Mowing them down!
We owe you big time, Doctor.
Abi geliyorlar. Oo geliyor abi.
Honestly, I did not expect that to work.
Onları kaçırayım. Abi Doçkola'ya geçiyorum.
That was too close.
Geç hadi.
One after another! Oh, watch your ass! They're all over the gate!
I'm reloading!
Mowing them down!
Come on, bitches!
Gelin lan sosisler.
<laughs> That's what you get.
Phoenix, report.
Hani ne oldu? Gelsene.
I pulled away as many as I can. Gonna take them for a run.
Tamam, savunmayı başarıyla atlattık.
Have fun. All right, 5 kilometers to the base.
Abi bir kez atayım şundan.
Let's go.
Yok. Güzel be.
As we came in, I saw a road on the other side of the power plant.
Evet.
Vehicles.
He's right. We may be able to find a ride.
İçeri giremiyorum. Profesör ne yapıyoruz? Profesörün de başında şey var, takke var. Ne yapacağız abi? Seni mi takip edeceğiz? Ne yapıyoruz? Ha, aşağı kapıya mı gideceğiz? Gidelim abi, gidelim. Seri olalım da. Bizi öldürmesin ya. Sağ salim de Kudüs'ü atlatalım.
We can cross over through that building.
Temiz abi. Ne yapıyoruz? Yukarı mı çıkacağız?
Doc, stay behind us. Building needs pest control. Let's roll. Big door straight across the hall.
Oh, burası da çok güzel. Ne yapacağız abi burada? Karşıya gitmemizi istiyorsun. Tamam. Oradan bir gidiş yok. Buradan var mı peki? Buradan. Aslında şuradan böyle bariyerlerin üstünde atlama gibi bir şey yapsalarmış iyi olabilirmiş.
Whoa! What's your end?
Abi kolu kopuyor, başı patlıyor, bir şey olmuyor bunlara.
We've got a lurker. Where's the damn door switch?
Bunlara, bu kırmızı donlara dikkat edin.
Balcony, up there!
Sıçrayıp atlıyor falan, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama. Yukarı çıkacağız, tamam. Valla bu ekip New York'taki ekipten daha iyi bence savunuyor yani beni. Yani daha çok koruyor gibi sanki.
Exit's clear.
Tamam, şimdi dışarı çıkıyoruz.
Moving out.
Orayı açtık kapıyı. Dışarı çıkacağız. Hi guys. Ne yapıyorsunuz neyin?
Down there. We've got to jump this fence.
I'm sorry. I can't make that jump.
Find another way down there. Swarms are gone.
Bakıyorum bir saniye. Buradan gideceğiz galiba.
Turbines ground them up.
Place is crawling with Z.
Evet. Oha.
Somebody kill it!
Bak. İşte
Got the lurker.
bundan bahsediyordum.
Ugh. Disgusting.
Öldürün abi, öldürün.
Tamam, aşağı atlıyoruz. Hadi abi, hadi abi, seri alalım.
There's a tunnel through the rocks ahead!
Tamam, köprü altından geçiyoruz.
We got a lurker!
Oo! Ananı.
She's got...
Abi pusuya yatıyor ya. Pusuya yatıyorlar.
I need a shower.
İnanılacak gibi değil. Çok akıllılar.
Hold up! I see your mines!
My God. These bodies. This was a massacre.
Don't look at them. Just keep moving.
The barricade. Drop it on the fence.
Tamam, şimdi oradan mı geçeceğiz? Maşallah maşallah. Kadın da bayağı güçlüymüş ha.
Landmines!
We got incoming!
Oo, dikkat. Ne oluyor oğlum?
Reload!
Geri çekilin, geri çekilin bom.
Hazmat down. Mowing them down. Mines, look out.
Burada bir kendimizi koruyup yola devam edecekmişiz. Çok güzel, devam. Bayağı da kalabalık geliyor ha.
Reloading!
O çift teller bayağı bir iş görüyor doğrusu.
One after another.
Abi yürüyün yürüyün, koşun.
I'm reloading!
Ben buradan da geçiyorum.
Hazmat inbound!
Oo.
There, those satellite dishes. That's the base.
Whoa. I've never seen one that big.
We've got to move.
Tamam, ne yapacağım abi?
Find us a ride while we hold them off.
Tamam, profesörü korumamız gerekiyor.
I think I can get this van running.
What does that mean?
The battery's dead.
Profesörün yine tabi istekleri olacakmış.
No fuel, the basics.
İstekleri yine karşılayacağız.
Locate those car parts. Search everywhere.
Ne istiyor? Oo abi zehirler bu bizi.
Reload!
Hemen hemen hemen. İçerideki çantayı almamızı istiyor. Nerede çanta? Burada.
I got parts! Running back now.
Hadi lan, profesör düşmüş.
All yours.
Who's next?
Bir tanesi tamam. Daha hızlı olmamız gerekiyor.
One after another.
Got something. Hold on.
Araba parçaları falan galiba bunlar. Arabayı çalıştırıp kaçıp gideceğiz buralardan. Oo abi çok geliyorlar. Karşıdan geliyor abi.
All yours.
Diğer parçanın uzaktan ısının.
Screamers bringing in more!
Got something. Hold on. Yes, that's running. It's a bull.
Abi beni mi tutarsın be?
Ugh, disgusting.
Hadi gidelim buradan. Hadi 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 abi. Yap şunu da gidelim be.
All yours.
I got it running! Let's go!
Get to the van, get to the van!
Everybody get in!
Come on, come on, go, go, go!
Arabayı çalıştırdık.
I'm going!
You're too slow!
You want to get out and fucking push?
Hey, look out!
Öf.
Would all of you just shut up for a second?
I think we're losing them.
Ha, dünyayı artık bunlar sarmış abi.
Phoenix, I think we made it. Heading to the base. Be ready.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadar da.
Good to hear your voice, Alpha.
Güzel bir kurtarma operasyonuyla profesörü hem kurtardık hem de kendimizi kurtarmış olduk.
Standing by.
Ve tam gaz yola devam ediyoruz. Diğer bölümde yarını çekmeyi düşünüyorum aksaklık olmazsa. Yarın da Kudüs'ü bitirmeye niyetimiz var. Kudüs'ü bittikten sonra artık cumartesi günde umarım kısmet olursa Moskova'nın ilk bölümünü atacağım sizlere. Bakalım. Şimdi arkadaşlar videoyu beğendiyseniz hemen şöyle sağ köşeden abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da kendi yorumlarınızı belli edin yani. Ne isterseniz oyun olsun veya oyun hakkında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Evet. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tamam bakayım. Hadi bakayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.